Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün gece saat 11'de Usta ve Harun turnuva düzenledi. Zaten onlar birinci, Usta birinci, Doğukan ikinci, Royal Ward Harun üçüncü. Ve ben de bu turnuvaya katıldım. Son 4 saniye kala savaşa başladım ve 30 kupalı rakip geldi. Onu da 1-0 yenerek 800 kartlık turnuva kazandım. Ve bu turnuvadan 26 tane destansı, 160 tane ender çıkıyor. 800 tane de kart. Umarım bir tane efsanevi çıkar. Ve sizlerle bir savaş yapalım. Sanırım rakip yanlış desteğiyle girdi savaşa. Sinirlendiğine göre. Umarım yanlış desteğiyle girmiştir. Sağlı sollu da alacağım direkt. Soldan da mini Pekka'yı gönderdim mi? Tamam, süper. Sıfırla. Bir daha vur. Hadi. Tamam. Süper oldu arkadaşlar. Diyecektim ki Base kraliyet devini attı. Neyse, felaket kule ile alırız onu. Çarpma atmasa ciddi bir hasar gelecek gibime geliyor. Derken goblinlerle hepsini avladık. Evet, ateş ruhlarını da alalım. Şimdi birinci artı ateş ruhu taktiğini yapacağım. Attım. Çarpma elimde kalsın felaket kulesine karşı. Dur. İşe yaramadı çarpma. Yok, vuramadık. Felaket kulesini bekleteyim. Çünkü her an kraliyet devi gelebilir. İksir toplayıcı da olabilirdi. Diktim. Süper. Çarpma atma atma. Süper. Tamam, iyi iyi. Biraz vursun. Pekka'mız Dekaft. Knockout. Dekaft. Tekrar aynı taktik fakat bir işe yaramayacağını biliyorum. Oo, hop. Bir kere vur. Bir daha bir daha olmadı. Şimdi biraz sağlam geliyor. Oo, bayağı sağlam geliyor. Yapma be. Kaleye vereceğiz. Doğru, vermeyeceğiz. Verebiliriz. Vermeyebiliriz.
Go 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 go. Abi birinci bir kere vur. Yapma ya. Ben vermeyeceğim abi o kuleyi. Ne yaparsan yap. Vermeyeceğim. Vur. Hadi alev topu. Ha, vereceğiz. Yalnız o kuleyi de alacağız. İkinci kuleyi almadan gelmem. Soldan Valkyrie'yle yavaştan bir gelelim. Yapma ya. Binici artı ateş ruhu. Elimde de alev. Hayır. Heh, süper. Bir daha. Evet. Kalenin 545 canı kaldı. Yalnız ciddi bir şekilde geliyor. Tamam, prensesini aldık. Prenses. Tamam, oyun bizde. Umarım. İnşallah. 30 saniye kaldı. Kesinlikle kalmam lazım. Kazanacağız. Son bir atak yapıyoruz. Hadi, hayır. Rakip sert geldi. Hayır. Yenilmeyeceğim. Hayır. Hop. Hadi. Bir alev toplu kişi var. Yapma. Süper. İyi oyundu. Gümüş sandık verdi. Arkadaşlar dediğim gibi tam 3 gün 7 saat sonra bu turnuvanın sandığının açılışının videosu gelecek. Umarım efsanevi çıkar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.